M H P lideri Devlet Bahçeli tarafından hibe edilen arsaya inşa edilecek Horasan Erenleri Hacı Bektaş Kültür ve Cemevi Külliyesi için çalışmalar sürüyor. Peki son durum ne? Detayları alacağız. Dilruba Koçak bizleri bekliyor ve yanında kıymetli bir konuğu da var. Hemen sözü Dilruba'ya bırakalım. Evet Dilruba.
Evet Elif Sönmez, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin vakfettiği arazide Hacı Bektaş Kültür ve Cemevi Külliyesi yükseliyor. İnşaatın yüzde yetmişi de tamamlandı. Biz detayları daha önceki yayınlarımızda anlattık ama şimdi yanımızda konunun profesyoneli var aslında. Konuyu çok yakından takip eden bir isim var. Horasan Erenleri Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Şahin bizimle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Ee, Horasan Erenleri Dernekler Federasyonu'nun e, başlattığı, Sayın Devlet Bahçeli'nin e, beyefendinin bize bahşettiği arsa üzerinden ve şu anda yapılmış olan inşaattan Hünkar Hacı Bektaş'ın diyarından tüm Bengü Türk Televizyonu'nda izleyen tüm canlarımıza aşk niyazlarımızı sunuyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim, İnşaat çalışmalarını yakından takip ediyorsunuz. Temelinin atılmasından bu zamana kadar da çok fazla şey değişti. Özverili de bir çalışma var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Son durum nedir sizce?
Efendim e, biliyorsun iki yıl öncesinde, yaklaşık iki yıl oldu inşaatımızın temelini atalı. Araya bir takım e, işte deprem olayı gibi olay girmeseydi belki bugüne kadar hizmetimizi bitirmiş olacaktık. Ama olsun, sonuç itibariyle e, inşaatımız şu an yüzde yetmiş seviyesine geldi. Ve şu an inşaatımızda arkamızda da göründüğü gibi zaten siz yansıtacaksınızdır. E, tamam, kaba inşaat kısmı tamamıyla bitti. İç donanımlara başladık. Tahmin ediyorum e, önümüzdeki birkaç ay içerisinde belki en azından bir yirmi dokuz Ekim tarihine kadar büyük bir çoğunluğunu bitirip e, temelini e, attığımız gibi, verdiğimiz söz gibi e, hizmeti de açmayı düşünüyoruz. Şimdi biliyorsunuz burası e, sıradan bir inşaat değil, sıradan bir cemevi de değil. Burası bir külliye, bir dergah e, statüsüyle çalışan bir yer. Onun için de biraz uzamasının biraz da e, sebebi bu. Çünkü çok kapsamlı bir yer. Öncelikle nereden başladık biz? E, Horasan Erenleri, baş Türkistan'ın piri, e, piri Türkistan dediğimiz Ahmet Yesevi'nin e, felsefesiyle dört kapı kırk makam dediğimiz makamla başlayıp yine Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin kim olursan ol, insan ol dediği bir toprak bölgesinde böyle bir yeri yapmaya başlarken tabii ki idealler büyük olunca e, meşakkatler de biraz büyük oluyor. Ve dolayısıyla burası tam bir e, komple bir çalışma alanı olacak. Bir cemevi salonumuz var, e, ibadet kısmı ile ilgili. Diğer taraftan gasilhanesiyle, efendim e, buradaki verilecek hizmetleriyle, yemekhanesiyle ve sosyal tesisleriyle birlikte ayrı bir yer olacak yönetim odalarıyla. Diğer bir bölümde ise sosyal tesislerimiz olacak yine. elli ve altmış kişinin misafir edebileceğimiz bir yeri olacak. Çok amaçlı bir toplantı salonu olacak ve bu arada Gençlerimize, kadınlarımıza ve buraya gelen tüm canlarımıza hizmet edebilecek atölyelerimiz olacak. Yani buradaki amacımız şu: sıradan bir cemevi olmak yerine cemevi işin bir ayrıntısı ve Türkiye'de belki de dünyada en büyük özelliği olan altı bin metrekare kapalı alanlı bir inşaat burası. Ve dolayısıyla burasını bir inşaattan öteye biz buranın manevi bir değerini ölçüyoruz. Öncelikle buna bakıyoruz. Çünkü bizim bu coğrafyada buluşmamızı sağlayan, bu coğrafyadan diğer dünya ülkelerinde hizmet etmemizi sağlayan, onlara ışık gönderen hünkârın memleketindeyiz, hünkârın toprağındayız. Ve burası barışın, kardeşliğin ve birlikte yaşamanın, birlikte olmanın hem tarihsel hem de ileriye yönelik olan bağları kuvvetlendirmenin bir eseri olacaktır. Ve dolayısıyla başta Genel Başkanımız olmak üzere Devlet Bahçeli'nin bu yapmış olduğu hizmet sıradan bir hizmet değil. Biz bunlara vesile olduk. Bir fırsat oldu benim için. Onun için diyorum, eğer bunu tüm canlarımızla birlikte başarabilir isek, yapabilirsek bizim için en büyük mutluluk bu olacak. Çünkü bu memlekette hünkârımız şunu söylüyor. Diyor ki yetmiş iki millete bir nazarda bakmayanlar bizden değildir diyor. Burada ne Alevi ne Sünni ne Kürt ne Türk gibi insanların hiçbir etnisitesine bakmadan, nereden geldiğine bakmadan ileriye doğru kardeşlikle ve barış içerisinde, huzur içerisinde yaşanacak bir ülke arzu ediyoruz. Ki zaten buna kimsenin itiraz edecek bir yeri yoktur. Ve böyle bir noktayı da biz burada Hacı Bektaş'tan duyurmuş olmamız bizim için ayrı bir özellik taşıyor. Çünkü bazı yerlerde duyuyoruz. İşte biraz reklam yapılıyor, biraz siyaset. Hayır, burası kesinlikle siyaset üstü bir yer. Ki Sayın Genel Başkanımız da zaten arsayı hibe ederken de söylemiştik. Biz dedik ki gel isminizi verelim Sayın Genel Başkan dediğimizde hayır, siyaseti asla bulaştırmayacağız. Hiç kimsenin siyasi tercihiyle bizim bir iş, ilişkimiz yok. Biz hizmet etmek için buradayız dedi. Ve o günden bugüne kadar da üç yıllık süre içerisinde ben hiçbir zaman e, böyle bir siyasi bir kaygıyla, siyasi bir reklam kaygısıyla böyle bir hareket etmedik. Bugün de e, Hacı Bektaş'ta güzel bir derneğimizi de açtık. Hacı Bektaş Veli Derneği olarak ayrıca bu hizmet edebilmesi için. Buradaki temel kıstasımız şu. Bina yapılır. Altından kubbeli binalar da yaparsınız. Her yer halılar olur. Her şeyi yapabilirsiniz. Ama insan unsurunu içeriye çekemezseniz ve buraya gelen insanları da kardeşliği pekiştiremezseniz bunun hiçbir kıymeti yok. Bizim inancımızda yer kubbeyle gök kubbenin arası ibadet merkezidir. İbadeti de inancı da insanlar Allah ile kendi arasında yapar. Dolayısıyla mekanın buradaki önemi yok. Mesela mekan önemli olan kardeşliği buraya to- toplayabiliyor muyuz? Orta Asya'dan gelen kültürümüzü, inancımızı ve aldığımız e, inancımızı burada yaşatabiliyor muyuz? Bizim için aradığımız şey bu. Ve bunu da burada inşallah başarı gerçekleştireceğiz. Ve dolayısıyla da e, çok değerli dostlarımız, kardeşlerimiz var. Aynı zamanda dernek başkanımız yanımızda. Yine e, hünkârımızın E, uzun, yani belki yirmi yirmi üçüncü sıradan olabilir. Onların torunları yanımızda. Bunlar hepsi bizim canlı hazinelerimiz ve bunların sahiplenmeleriyle ve birlikte hizmetleriyle birlikte inşallah çok güzel şeyler yapacağız. İleriki süreçlerde bunları tabii sizlere, sizlere beraber yapacağız. Bu kanalla birlikte yapacağız. Biz de emeğiniz çok fazla. Ben öncelikle Hacı Bektaşlar adına ve Hacı Bektaş Veli adına, inancımız adına da öncelikle bir teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederiz efendim. İnşallah en yakın zamanda da açılışını yaparız.
Tabii ki birlikte yapacağız yine. Kurdeleyi birlikte keseceğiz. Burada emeklerimiz oldukça fazla. Emeğe geçen tüm canlarımıza, katkı sunan tüm canlarımıza, tüm büyüklerimize, tüm devlet kurumlarımıza, özellikle İçişleri Bakanlığı'nın Sivil Toplum Genel Müdürlüğü, Kültür Bakanlığımız, e, efendim Çevre Çevrecilik Bakanlığı e, büyüklerimizin hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz ve katkılarının devamını bekliyoruz. İnşallah bu kurdeleyi kesmek üzere Allah bize o günleri nasip etsin diyorum. Sağ olun ve aşkın niyazlarımı sunuyorum.
Çok sağ olun. Horasan Erenleri Dernekler Federasyonu Başkanı Mehmet Şahin bizimle beraberdi. Külliye inşaatındaki son durumu birlikte değerlendirdik diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım Elif.